Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size aslında okulun ilk açıldığında hazırlayıp çekmek istediğim bir video vardı ama biraz değişime uğradığını görünce sonuna doğru bırakmak istedim. Çünkü bir iki defa değişti. Ders programından bahsedeceğim. Artık gelecek ay okulumuz tatil olacak. Ama bu tatil tabii ki Türkiye'deki gibi <laughs> üç aylık bir süreç değil. Haziran'ın sonunda kapanıp Ağustos'un ortasında da açılacak. Yani toplam bir buçuk ay gibi bir süreç olacak bizim için yaz tatili. Çünkü biz dönem boyunca ara tatillerimiz oldu. Mesela bir, bir buçuk ay okula gittiyse iki hafta ara tatil verdiler veya bir hafta ara tatil verdiler. Muhtemelen bizim yaz boyunca Türkiye'de yaptığımız tatilleri biz ara ara e, kışın yapmış olduk. Aslında bu bize iyi geldi gibi. Sanki üç ay tatilde çocuk sıkılacaktı, artık yapacak bir şey bulamayacaktık. Belki tam, tamamen kafası rahatlayacaktı ama tabii yine biz anneler olarak işte şunu yapalım çocuğa, bu etkinlik varmış, unutmasın, işte yok toplamayı unutmasın, yok çıkarmayı unutmasın falan. Aslında öyle olmayacak. Benim de hoşuma gitti. Ee, uzun bir tatili yok. Ama okul dönemi boyunca da e, sıkıldığı dönemde tam böyle yeter dediği zaman bir ara tatil girdi. O yüzden iyi oldu bize. Şimdi bir buçuk aylık bir yaz tatilimiz olacak. E, artık ders programı değişmez diye düşünüyorum. Şimdi bir arkadaşımdan rica ettim. Onun da aynı şekilde birinci sınıfa başlayan bir e, çocuğu vardı Türkiye'de. Ondaki ders programını aldım e, ve buradaki ders programının karşılaştırmasını yapacağım. Ders programından önce ders saatlerinden bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki ders saatlerinde e, galiba eğitim sabah dokuzda başlıyor, ikide de bitiyor. Ama biz burada e, pazartesi, salı ve cuma günleri sabah yedide başlıyor, on birde bitiyor. Çarşamba ve perşembe günleri ise yedide başlıyor, on ikide bitiyor. Yani bir saat daha fazla ders veriyorlar Türkiye'dekilerden farklı olarak. Şimdi gelelim ders programına. Ee, ben zaten burada fotoğraflarını koyacağım. Türkiye'deki ve bizim ders programını önüme açtım şimdi. E, kıyaslamalarını yapacağım sizinle birlikte. Hayat bilgisi alanı. Evet, bizde de bir hayat bilgisi <laughs> dersi var. Genel eğitim olarak geçen. Türkçe dersi alıyorlar. Evet, burada da e, Almanca, Deutsch olarak geçen e, dersimiz var. Yani Türkçeden de bahsedeyim. Bütün harfleri öğrendiler neredeyse. E, Ü'ye kadar geldiler. Şimdi işte e, muhtemelen sene sonuna doğru bütün harfler bitmiş olacak. Tabii ki birazcık zorluk oluyor. Okunuşları farklı. E, bir de mesela A, B, C, D diye harfleri Türkiye'de öğreniyoruz ama burada şimdi şöyle bir ekstra bir durum da var. Harflerin okunuşları var. E, üç tane harfin okunuşu var mesela. Onları da öğreniyorlar. Atıyorum işte S, C, H harfinin Ş diye okunuşunu. Hani bazı yerlerde e, onlara da dikkat etmeleri gerektiğini onları da ekstradan anlatıyorlar. Şimdi onların içeriğinden de biraz bahsetmek istiyorum. Harfleri öğrendiler tek tek. Sonra işte okuma Yani tek tek aslında değil de mesela atıyorum A ile B'yi öğrendiyse onunla ilgili bir kelime. Türkiye'de de böyle galiba. İşte hani şu var ya meşhur elalar, eller falan, öyle bir şey. O şekilde devam ettiler. E, mesela M'yi öğrendi, İ'yi öğrendi. Mi'nin, e, Mi ile Mo diye bir karakterler var bizde, iki tane kedi. Onlarla böyle öğrenerek gittiler. Matematik, evet bizim de matematiğimiz var. Matematikte neler öğrendiler? E, toplama çıkarmayı öğrendi. Hatta şöyle bir ara ara alıştırma yaptılar. Ona kadar olan sayıları kağıt kalem kullanmadan kafasından hemen toplayıp çıkarmasını istediler. İşte bir tane sınav kağıdı gönderiyorlar. Bize öncesinde bilgilendiriyorlar. Çünkü okulda bununla ilgili sınav yapacağız diye. Dakika tutuyorsunuz. İşte on on beş tane işlem var. Toplama, çıkarma, karışık. Bunu kaç dakikada kafasından yapıyor. Hani böyle kağıt <laughs> kalem kullanmadan. İşte dakika tutuyoruz. Oradaki işlemlerin hepsini Arjin'e soruyoruz. Kaç dakikada yapıyorsa oraya yazıyoruz. Daha sonrasında işte bu okuma da var tabii ki. Ee, eve bir birkaç gün sonra sınav kağıdı geliyor. Öncesinde veriyorlar çünkü. Birkaç gün sonra sınav kağıdı geliyor. İşte kaç, evet toplama çıkarmada şu kadar dakikada işlemler bitti. Şu kadar dakikada burayı okudu diye böyle bir e, ara ara sınav gibi bir şey yapıyorlar. Umarım anlatabildim, ifade edebildim yani hani oradaki sınav şeyini. Yani not yok ama e, böyle böyle alıştırma gibi bir şeyler yapıyorlar ara ara. Hatta okulda şöyle bir oyunları varmış. E, köşe kapmaca gibi bir şey düşünün. İşte kalkıyorlar, toplama çıkarmayı hemen anında soruyor. Hızlı cevaplarsa o köşeye geçiyor. Diğerine soruyor, o hızlı cevaplarsa o köşeye geçiyor falan. Böyle bir şey anlatıyor ama kesinlikle kağıt kalem yok. <laughs> Bu da matematik derslerinde oynanan bir oyunmuş. Çok hoşuna gidiyor. İşte bu sefer birinci gelemedim. İşte bu sefer şu kazandı. O benden daha hızlı cevapladı falan. Yani böyle bir oyun hoşuna gidiyor. Yani <laughs> gayet de güzel bir şey aslında kafasından toplama çıkarmayı yapması. Bakalım şimdilik iyi gidiyoruz. İyi iyi yani. Şimdilik ona kadar ama dahası gelir tabii ki de. Türkiye'deki ders programında serbest etkinlikler diye bir e, ders var. Bizde de atölye diye geçen, yani resim de yapabiliyor veya el becerisiyle ilgili bir şeyler de yapabiliyor, etkinlik gibi. Beden eğitimi, evet bizde de var beden eğitimi. iki saat olarak var perşembe günleri ama Türkiye'deki ders programında her günün sonunda beden eğitimi koymuşlar birer saat. Bizde sadece perşembe günleri son iki saate beden eğitimini koyuyorlar. Müzik dersi var. Müzik dersi bizde de var. Müzik odalarına gidiyorlar. İşte piyano var dedi. Ee, birkaç tane daha müzik aleti var. Orada müzik odasında e, müzik dersini yapıyorlarmış. Şimdi Türkiye'deki ders programı bu kadar. Yani e, bilmiyorum hani farklı okullarda ne olabilir ama benim aldığım ders programı dev, normal devlet okulunun e, birinci sınıfa giden bir öğrencinin ders programı olarak anlattım ben size. Hayat bilgisi, Türkçe, matematik, görsel sanatlar, beden eğitimi, müzik olarak geçiyor.
Ee, bunun dışında biz hangi dersleri alıyoruz birinci sınıf olarak? Sanat diye bir ders var. Tam olarak ne yaptıklarını <laughs> bilmiyorum açıkçası, içeriğini daha da öğrenmeye çalışıyorum. Yanlış anlatmak istemiyorum. Şimdi bir sanat dersi var. Artı bir de din dersi var. Biz din dersini alsın istemedik. Daha yaşının küçük olduğu için. Ee, onlar da ilk etapta yabancı öğrenci eğer çok fazla olursa diye düşünmüşlerdi. Ekstradan Almanca dersi vermek istediler. Yani diğer sınıf arkadaşları din dersindeyken onlar Almanca eğitim göreceklerdi. Yani biraz hazırlık alıştıracaklardı onları. Üç kişiydi. Sonra ilk başlarda evet biraz yaptılar ama daha sonra vazgeçtiler. Evet, ders programı bu kadardı. Ee, son olarak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Aslında çok çok erken saatte başlamasının dışında biz sevdik okul sistemini. Çocuk için de çok zor oluyor. Sabah çok erken kalkıyor. Aslında bize de işte birazcık daha böyle sekiz dokuz gibi olsa, on iki birde çıksa çok iyi olacak. Çünkü biz de tabii ki kıyamıyoruz <laughs> biraz erken kalkmasına ama burada hayat çok erken başlıyor. Ee, yani akşam altıda yedide yatıp da böyle hiç ışık görmüyorsun. <laughs> O sabah beşte herkes ayakta ve işinin başına gidiyor yani. Mecburen e, bu sisteme alışmak zorunda. Çünkü buraya ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yakında işe başladıklarında da hiç zorlanmayacaklar diye düşünüyorum. Zaten sabah yedide biz okula gidiyorduk diyecek. Neyse ki e, yani çocuğun okul hoşuna gitti, öyle söyleyeyim. Aslında çok zorlanacağını düşünmüştüm. Ee, okuma yazmayı bilmiyor, tamam okulda öğrenecek ama dili de bilmeden okula başlaması bayağı bir onu zorlayacak diye düşünmüştüm ama iyi geçti, bizim için de iyi geçti, onun için de iyi geçti. Ee, okulu biz yani sevdik, <laughs> sevdik diye düşünüyorum. Her ne kadar söylense de e, giderken sabah çok erken kalktığı için ama dönüşte çok mutlu. E, yapılan etkinliklerde dışarı aktiviteleri falan da oluyor tabii ki. Onları biraz motive etmek için. Tam böyle sıkıldım dediği anda gerçekten böyle rutin bir e, sistemleri oluyor. Çünkü böyle bir burada <laughs> action'lı bir hayat yok yani, öyle söyleyeyim. Her şey sabit, yavaş bir düzen içerisinde gidiyor. Tam böyle sıkıldım dediği anda okul bir etkinlik, bir, bir şey düzenliyor yani. E, bununla ilgili de bizden hiçbir zaman ekstra bir ücret almadılar okula etkinlik. Çok cüzi miktarda. Mesela e, okulun ilk başında bize belediyeden bir kağıt geldi ve otuz beş euro okula destek oldukları için bir ödeme istediler. Bu ne için? İşte okul bir yere giderken otobüstü, tren var, trene binmeleri için işte veya oradaki e, aktiviteleri, oradaki şeyleri ücretsiz tamamen kullanabilmeleri için destek olarak istedi belediye bu parayı bizden. Onun ödemesini yaptık. Onun dışında işte atıyorum mesela e, bugün şuraya bir gezimiz var. Onlar için bir hediye alacağız. üç euro gönderir misiniz? İşte birinci sınıf hani klasik olur ya, e, okul <laughs> hatırası fotoğrafı. Onun için mesela e, Tabii ki küsuratını da söyleyeceğim ben. üç doksan beş gönderirseniz seviniriz. Yani bozuk istiyorlar. Kesinlikle tüm parayı da istemiyorlar. Rica ediyorlar özellikle onları tam tamına gönderirseniz diye. Yani öyle cüzi miktarlarda paralar verdik. Onun dışında eğitim için herhangi bir ücret ödemedik. Birinci sınıfta şu anda. Evet, şimdi gelecek ay artık okulu tamamladık. Karneyi bekliyoruz. Karnemiz gelecek. Ee, tabii heyecanlıyız. İlk karnemiz birinci sınıf bizim için de. Biz sadece dil olarak acaba sorun yaşar mı? Hani ikinci sınıfa geçme konusunda. Çünkü matematik ve e, okuması gayet güzel e, tamamlayabildi onları. Onun dışında başka bir kafamızda soru işareti yok ama hani dil olarak da iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel adaptasyon oldu. Yine bir video hazırlığında bulunurum zaten hani karne ile ilgili. Çünkü tam olarak e, karne birinci dönemde e, böyle bir açıklamalı bir karneydi. Şimdi ikinci dönem ne olacak onu bilmiyorum. Not sistemi yok. Onu biliyorum ama e, belki farklı bir şey olur mu bilmiyorum açıkçası. Gelecek, göreceğiz ve e, onun da bir hazırlığını <laughs> yaparız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sadece ders programı ile ilgili bilgi vermek istedim. Birinci sınıfların nasıl dersler, neler yaptıklarıyla ilgili.
İlgili.
Videoları çekmek biraz e, zaman alıyor. Hatta onları editlemek daha da zaman alıyor. Bu yüzden birazcık ara ara <laughs> vererek ve dediğim gibi zaten yaşadıkça, tecrübe ettikçe video çekmeye çalışıyorum. Şu anda bile videoyu çekmek için önce bir tencereye yemeğimi koydum. Çünkü çocuklar geldiği zaman e, acıkıyorlar hemen, onlara hazır olsun diye.
Diye.
Gerçekten emek yani, öyle söyleyeyim ben size. Bundan önceki izlediğim videolarda yani çok pişmanım bir beğenip de bir şey desteklemediğim için. Yani şu an kimin videosunu izlesem bana bir şeyler kattığı için videoyu beğeniyorum. <laughs> Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.